Selam arkadaşlar, Yunus Eser'in kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus Eser, hepinize benden sevgiler. Umarım iyisinizdir. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bu sefer tekrardan Almanya'da para kazanmanın yolları ile alakalı bir videomuz daha var. Görmüş olduğunuz gibi arkamda bir bisiklet var. Bisiklet bakımı yaparak da para kazanabilirsiniz arkadaşlar. İster bunu servis haline getirip bir dükkan açabilirsiniz ya da eviniz müsaitse ya da bir deponuz, bir garajınız varsa yan gelir olarak da bu işleri yapabilirsiniz. İnanın Almanya'da çok güzel bu işlerden para kazanan insanlar var. Şunu söyleyebilirim. Almanya bisiklet cenneti. Herkeste bisiklet var. Bisiklet tamiri ya da bisiklet bakımı mesleği sittin sene bitmez arkadaşlar. İsterseniz videomuza geçelim hem de sohbetimize devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir kilidimiz var. Şifreyi unutmuşlar. Bu açılacak. Yapılacaklar. Lastiklerini değiştireceğim. Ondan sonra ayak gevşemiş. Onu düzelteceğim. Ondan sonra ufak tefek bakımlarını yapacağım. Fren ve vites ayarlarına bakacağım. Ondan sonra işimiz bitecek. İlk önce ama şunu kesmem gerekiyor. İnşallah bu bunu keser. Oh, demek ki bunlara güvenmeyeceksiniz arkadaşlar. Kesilini biliniyor yani. Malzeme çantam minibüste. Minibüste tamirhanede olduğu için şimdilik bunlarla idare edeceğiz. Bunlar da Amerikan takımları. Hani bizdeki gibi değil. Tam olarak numaralarını da bilmiyorum. Malzeme almaya gittim. Bu arada ev sahibim geldi. Orada kapatmışım. Daldık. Kaydı unuttuk. Ama neyse, şimdi hemen tekrardan kaydımıza geçelim arkadaşlar. Lastiğimizi söktük. Eski lastiği çıkardık. Şimdi iç lastiğini takacağız. Takabileceğiz mi bakalım. Malzeme olmayınca maalesef böyle uğraştırıyor.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi malzeme olmayınca böyle uğraşırsınız. Ben nasıl minibüste bıraktım malzemelerimi hala anlamıyorum. Arabada bir çıksa çıkamadı. Birilerinin kulakları çınlıyordur şu an bu videoyu seyrediyorsa ki seyrediyordur muhtemelen. Dediğim gibi arkadaşlar, bu işleri hobi olarak da yapabilirsiniz. Ama ek iş olarak da yapabilirsiniz. Ciddi paralar kazanabilirsiniz. Tabii benim gibi böyle malzemesiz olmaz. Malzemelerinizin olması lazım. Şimdiki buradaki bisikletlerde acayip araba gibi ya. Fren pabucu bilirdik değil mi? Biliriz. Abi şimdiki diskler, miskler, elektronik aksamlar. Sanki araba anasını satayım. Bu taraf tamam. Bu taraf. Ben gene söylüyorum, bu işi ben profesyonel yapmıyorum. Sadece amatör olarak yapıyorum. Çünkü hani komşuların falan işte bakımlarını falan yaptım. Hani yıllık bakımlarını, ondan sonra lastik bakımlarını, fren bakımlarını. Ama şimdi motorlu ya da elektrikli bisiklet, tabii bu arada bunu sakın buna yapmamaya çalışın. Ben mecburen yapacağım artık ama biliyorum yok işte hiçbir şey elimde. Motorlu bisikletler falan alınmaya başladığından dolayı ben artık girmiyorum o işlere çünkü hiçbir şey anlamıyorsunuz. Kapalı kutu. Fren pabucu diye bir şey kalmadı artık. Yani tamamen diskler miskler aynı bildiğiniz araba gibi ya. Ha bu işi profesyonel yapacağım dersen, bir tamirhane, bisiklet için tamirhane açacağım dersen işte o zaman sağlam paralar kazanırsın abi. Geçirdim. Yuppi. Freni açmamız gerekiyor. Lastiğe geçtik şimdi arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Bir iş yaparken doğru malzeme. Yani malzemeden önce doğru alet edevat. Çünkü bu sefer almış olduğunuz malzemeyi de bozuyorsunuz. Bir de böyle benim gibi uğraşırsınız. Bu işleri yapmak için arkadaşlar kart bastırabilirsiniz. Tanıdığınız insanlara, yani tanıştığınız benzincide orada burada bisiklet tamiri yapıyorum gibi gibi. Kendinizi böyle yayabilirsiniz. İnternette reklam verebilirsiniz. Gazetelere ilan verebilirsiniz. Bir şekilde bu işleri de toparlayabilirsiniz. Hatta evlere servis yapabilirsiniz. Evden bisikletiniz alınır. Hep insanların daha da çok hoşuna gider. Benim gibi böyle malzemeniz olmazsa, şimdi izleyen bisikletçiler de varsa, o bisiklet öyle mi sökülür, o lastik öyle mi çıkarılır? Oo, basıyorlardır şimdi, basacaklar <laughs> yorumlara. Hani mesela şimdi benim şu işi yapmam, iki tane lastik değiştirdik, işte fren, test bakımlarını yapacağım. Ufak tefek alet edevat sileceğim, biraz parlatacağım. Hani normal şartlarda nereden baksanız bir, bir buçuk, bir, şimdi ben hadi video çekiyorum, onun için sallana sallana biz bir buçuk saatlik iş diyelim. Hani hepsinin totalinde. Malzeme hariç, lastikler hariç alacağım para altmış yetmiş euro para. Az para değil yani. Bir, bir buçuk saat içinde alacağınız para. Ama bu arada ben bunu bundan para kazanmıyorum. Bu sefer para kazanmıyoruz arkadaşlar. Ben sadece videoyu da çekmek için sizlere bilgi olsun diye bu videoyu yapıyorum. Bu bakımdan para almıyorum. Çünkü tanıdığım bir insanın bisikleti, sevdiğim bir insanın bisikleti.
Onun için de her şey para değil yani. Hadi lan. Okey. Bunu da soktuk. Şurada birazcık potluk verdi. Ayaklığı da takıyorum. Düzelttim. Güzel oldu. Güzel, güzel, güzel.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi pırıl pırıl oldu. Bu işleri yaparak da para kazanabilirsiniz. Ha, büyük işler yapacağım dersiniz, yani dükkan olarak açacağım dersiniz. O zaman ciddi sermayeler gerektiriyor. Çünkü dediğim gibi artık bisiklet bisikletlikten çıktı. Bildiğiniz bir araba formuna döndü. Yani elektrikliler olsun, işte güneş enerjileriyle çalışanlar vesaire vesaire. Yani dediğim gibi ama böyle ufak tefek hani yapacağım derseniz güzel paralar elde edebilirsiniz. Yani ek gelir elde edebilirsiniz. Dediğim gibi köy yerlerinde oturuyorsanız özellikle bir sürü komşunuz olur. Yaşlı insanlar genelde çok olur. Biraz kendinizi sevdirirseniz, işinizi temiz yaparsanız her zaman size muhakkak gelirler. üç ayda dört ayda bir bir şey oldu, şunu yap, bunu yap gibi gibi gibi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu sonlandırmadan önce diğer sosyal medya hesaplarımı da takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, yorum yapmayı ve güzel güzel bildirim zillerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videomdan da haberdar olabilirsiniz. Ben Yunus Eser. Hepinize benden sevgiler. Hoş kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.